Cumhurbaşkanı Erdoğan, Türkiye'nin Taliban sonrası Afganistan'da nasıl bir yol izleyebileceğinden bahsetti.
Cumhurbaşkanı Erdoğan Afganistan'daki son gelişmelerle ilgili konuştu. Taliban'ın 20 yıl öncesine göre daha ılımlı açıklamalar yaptığını söyledi. Bununla birlikte ortada bazı tereddütler bulunduğunu belirtti. Bir kez daha Taliban'la görüşmeden bahsetti.
Türkiye Cumhuriyeti'nin belli bir birikimi var, belli bir altyapısı var. Bu birikim ve altyapıyla yardımcı olmak isteriz. Ama yardımcı olabilmek için de kapıların bir açılması lazım. Onun için şu anda bizim istihbaratımızın Taliban muhataplarıyla görüşmeleri oluyor. Bunun dışında güneyde bazı ülkelerde bir araya gelmek suretiyle görüşmeler oluyor.
Türkiye'nin Kabil Büyükelçiliği. Burayla ilgili de son bilgiyi verdi Erdoğan. Havalimanından şehir merkezindeki binasına geri taşındığını söyledi. Büyükelçilik planlarının güvenliğe göre hep güncellendiğini belirtti. Kabil Havalimanı'nın işletilmesi için Taliban Türkiye'ye teklif iletmişti. Erdoğan yüzden fazla insanın ölümüne neden olan saldırıyı anımsattı.
Taliban ne diyor? Güvenliği bize verin ama işletmeyi siz alın. Nasıl güvenliği size veririz? Güvenliği siz aldınız. Ondan sonra orada yine kan gövdeye götürürse biz bunu dünyaya nasıl izah edeceğiz? İşte bunlar konuşuldu. Hemen ertesi günü 200'e yakın kişi öldü. Değerlendirmelerimizi yaptıktan sonra da böyle bir işe girmemiz gerekirse gireriz, girmememiz gerekirse girmeyiz.
Erdoğan, havalimanı saldırısını gerçekleştiren terör örgütü DAEŞ'in Horasan koluyla ilgili de konuştu. Eski ABD Başkanı Trump'ın DAEŞ'ı %100 bitirdik açıklamasına değindi.
Amerika DAEŞ'i bitirememiştir. DAEŞ'e karşı dünyada kararlı mücadele eden tek ülke vardır, o da Türkiye'dir. Temennim odur ki şu anda Biden yönetimi Amerika'nın bıraktığı yerden DAEŞ Horasan'ı halletsin. Onlarla bu mücadeleyi sürdürelim. Biz de onlarla beraber adım atarız.
Peki ya Afganistan'da Libya benzeri bir anlaşma sağlanır mı? Bu soruya Erdoğan mümkün değil diyemem yanıtını verdi. Aynı tür bir anlaşmayı yaparız, yeter ki aynı şekilde karşımızda bir muhatap bulalım dedi. Taliban'la ilişkiler iç politikada da tartışma konusu. Muhalefet örgütün neden muhatap alındığını sorguluyor. Erdoğan ise Türkiye'nin çözüm odaklı çalıştığına işaret etti.
Ana muhalefet hiçbir şekilde çözüm odaklı çalışmadı ki ama biz çözüm odaklı çalışıyoruz. Taliban'la aynı masaya oturulmasın diyorlar. Bir defa aynı masaya oturmadan hiçbir yerde siz bir çözüm üretemezsiniz.
Ve Afganistan'daki kadınların geleceği. Erdoğan, Türkiye'deki kadınlarla aynı hakları yaşamalılar diye konuştu. Taliban'ın kadınlara bakışı içinse bana göre 20 yıl öncesi gibi olmayacak mesajı verdi.